Ortakent Yahşi'de geçtiğimiz yaz başında faaliyete başlayan Acibadem Bodrum Hastanesi, bu yıl ilki düzenlenecek olan Bodrum Tenis Kış Ligi'ne adını da vererek sponsor oldu. Bodrum Golf Tenis Kulüp'te düzenlenen basın toplantısında yapılan açıklamada, Acibadem Bodrum Hastanesi'nin Mayıs ayına kadar devam edecek olan Bodrum Tenis Kış Ligi'ne sponsor olduğu belirtildi.
Sayın Kaymakamımızın.
Basın toplantısına Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, Bodrum Golf Tenis Kulübü Genel Müdürü Caner Tuna, Acibadem Bodrum Hastanesi Direktörü Beril Öngen'le basın mensupları katıldı. Acibadem Bodrum Tenis Kış Ligi'nde 200 sporcu 5 ayrı kategoride Mayıs ayının sonuna kadar müsabakalar yapacak. Erkekler, kadınlar, yeni başlayanlar, master erkekler ve master bayanlar kategorisinde 200 sporcu turnuva boyunca birincilik mücadelesi verecek.
Hatta bugün akşam üzeri gelsin demiş. Biz öyle tanışmıştık. Çok çok yıllar oldu.
Toplantıda konuşan Bodrum Kaymakamı Mehmet Gödekmerdan, tenis sporunun gelişmesi için sponsorlukların önemine değinerek şunları söyledi.
Böyle güzel tesisler kazandıran arkadaşlarımıza ben teşekkür ediyorum öncelikle. İşte golf kulübünü, tenis kulübünü buraya kazandırdılar. İnsanlarımızın hizmetine, turizmin hizmetine kazandırdılar. Tabii kazandırmak yetmiyor. Bunların işletilmesi lazım. İnsanlarımızın hizmetine, gençlerimizin sporun hizmetine sunulması lazım. Onun için bu tesislerin boş durmaması lazım. Bunlara hareket sağlamak lazım. Bodrum Tenis Kulübümüz bundan sonra inşallah turnuvalarını başlatacak. Golfle beraber tenis turnuvalarımız başlayacak. Bu turnuvalara Bodrum Acibadem Hastanemizin sponsor olması, özellikle Bodrum Tenis Kış Ligi'ne sponsor olması gerçekten çok önemli bir olay. Acibadem tabii çok büyük bir marka. Bodrum'un da iftihar ettiği bir marka. Böyle bir markanın Bodrum'un bütün etkinliklerine ve özellikle de bu Kış Tenis Ligi'ne sponsor olması takdire şayan bir olay. Ben huzurlarınızda Acibadem Hastanemize teşekkür ediyorum. Belediye Başkanlığımıza teşekkür ediyorum. Bütün emeği geçen arkadaşlara teşekkür ediyorum. Caner Bey başta olmak üzere Bodrum Tenis Kulübü ve Golf Kulübü'nün yetkililerine huzurlarınızda şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah bu desteklerle, bu sponsorluklarla çok daha güzel etkinlikler olacak.
Tanıtım başta olmak üzere tenis sporuna, Bodrum turizmine, tanıtımımıza çok büyük katkılar sağlayacak diye inanıyorum. Emeği geçen bütün herkese huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Şükranlarımı sunuyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
İmza törenine katılan Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon, spor tesislerin sayısının artmasının Bodrum ekonomisine ve turizmine katkı sağlayacağını ifade ederek turnuvaya katkısı olanlara teşekkür etti. Bu yıl gruplarının Türkiye 1. Voleybol Ligi'ne de isim sponsoru olduğunu hatırlatan Acibadem Bodrum Hastanesi Direktörü Beril Öngense, spora verdikleri desteğin altını çizerek şöyle konuştu.
Çok uzun yıllardır spora ve sporcuya ciddi desteklerde bulunuyoruz. Malumunuz bu sene Voleybol Ligi'ne ismimizi verdik. Senelerdir milli takımların ve federasyonların spor sponsorluğunu, sağlık sponsorluğunu yapıyoruz. Türkiye'de ve yurt dışında birçok kulübün sağlık sponsorluğunu üstleniyoruz. İstanbul'da FIFA tarafından akredite dünyada sadece 26 tane olan bir sporcu sağlığı merkezimiz var Fulya Hastanemizde. Tenis de bize çok uzak bir spor değildi. Senelerdir İpek ve Marcel'in de sağlık sponsorluğunu yaptık. Onun için bu bağlamda Acibadem Bodrum Hastanesi olarak Bodrum'da da bir spor etkinliğine desteğimizi vermemiz çok doğaldı. Bundan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Başkanımın dediği gibi alternatif turizmin bir ayağı aslında sağlık turizmi. Bizim aslında burada Acibadem Bodrum olarak yapmaya çalıştığımız şeylerden bir tanesi bu. Bir diğeri de spor. İkisinin burada güzel bir birlikteliği oldu. İnşallah önümüzdeki senelerde büyük başarılara imza atacağız.
Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan, Acibadem Hastanesi yetkililerinden Bodrum Spor'a da destek vermelerini ve sponsor olmalarını istedi. Hastane yetkilileri Bodrum Spor'a sponsor olacaklarının sözünü verdi.
Bir de Bodrum sporumuza yine sponsor olmasını talep ediyoruz Acibadem'in. Çünkü gerçekten çok büyük bir marka. İstanbul'da ve Türkiye'de büyük desteklerde bulunuyor ama tabii Bodrum'da şu anda kurulduğu için Acibadem Hastanemizin Bodrum Spor bizim temsilcimiz. İnşallah bu yılda profesyonel lige çıkma başarısını gösterecektir diye umuyorum. Ama destek lazım. Bu desteği de yine en büyük firmalarımızdan biri olan Acibadem'den rica ediyoruz.
Bodrum Golf Tenis Kulübü Genel Müdürü Caner Tuna da imza töreninde yaptığı konuşmada Acibadem Hastanesi'ne desteğinden dolayı şükranlarını sundu. Basın açıklamasının ardından Bodrum Kaymakamı Doktor Mehmet Gödekmerdan'la Bodrum Belediye Başkanı Mehmet Kocadon birlikte bir süre tenis oynadı. Renkli görüntülerin oluştuğu maçta Bodrum Kaymakamı Gödekmerdan teniste de iyi olduğunu gösterdi.
Masa tenisi gibi oynuyor.